Merhaba arkadaşlar. Şimdi turnuvanın son ma- eleme, turnuvadaki elemelerin son maçı olan Bakushin Susanoo ve Storm Pegasus'un maçını izleyeceksiniz.
Bir, iki, üç.
Evet arkadaşlar, ilk maçın kazananı Bakushin Susanoo.
Bir, iki, üç.
Evet arkadaşlar, ikinci maçın kazananı da Bakushin Susanoo. Şimdi son maça geçiyoruz.
Bir, iki,
Evet arkadaşlar, üçüncü ve son maçın galibi de Bakushin Susanoo. Böyle ve böylelikle Bakushin Susanoo Storm Pegasus'u üç sıfır mağlup ediyor.